Kremalı mantarlı tavuk sote. yedi yüz gram kemiksiz but küp küp doğrandıktan sonra tuzlu suda bekletip bol suda yıkandı. dört yüz gram mantar dış kabuğu soyulup biraz yıkandıktan sonra bu şekilde hazırlandı. Biliyorsunuz e, mantar çok suyu sevmiyor. O yüzden bol suda yıkamaya gerek yok. İçim krema tercih ettim. Bir soğan, üç diş sarımsak, biraz maydanozu doğrayalım. Şimdi tavamızın altını açtık, ısınsın. Tavuğumuzu ekleyeceğiz. Bir tane defne yaprağı koyuyorum ben. Hem kokusunu alsın diye. Orta ateşte suyunu salıp çekene kadar pişiriyoruz. Bu aşamada biraz ben tuz da ekliyorum. Tavuk pişene kadar mantarımızı doğrayalım. Çok küçük doğramıyoruz. Böyle ay şeklinde. Biraz hatta iri de olabilir. Tavuğumuz suyunu çekti. Şimdi sırasıyla soğanımızı, tereyağımızı ekleyip kavuralım. Bu arada biraz da sıvı yağ ekleyelim. Bir büyük yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Tereyağımız da bir yemek kaşığı dolusu. Aslında tavuk butu yağlı bir e, tavuk tercihi oluyor. O yüzden yağınızı kendi tercihinize göre azaltıp arttırabilirsiniz. Şimdi tuzunu, karabiberini, kimyonunu ekleyelim. Şimdi mantarımızı ekleyelim. En sonunda kremamızı ekleyeceğiz. Bir bardak kadar da sıcak su eklemek istiyorum. Kıvamı daha yoğun olsun, daha güzel olsun. Yarım su bardağı tekrar ben ekledim suyu. Şimdi birazcık mantarlar pişsin, yumuşasın güzelce, kıvam haline gelsin. Daha sonra da kremamızı ekleyeceğiz. E, bu sefer ben kajun baharatlı seçtim ama siz sade kremayı da tercih edebilirsiniz. Suyunu çekti. Güzelce pişmiş. Şimdi kremamızı ekleyelim. Yemeğimiz hazır. Yanına pirinç pilavı tercih edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.